Bay Yanlış yeni bölümde neler olacak? Göcek'e gidecek o şok isim kim? Ezgi ile Özgür, adadan nasıl kurtulacak? Deniz ile Ozan aşkı ne zaman başlayacak? Bu soruların ve daha fazlasının cevabı bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce Bay Yanlış dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Ezgi ile Özgür'ün içinde bulunduğu yatın yakıtı bitmesi üzerine Özgür ile Ezgi, yatın arkasına bağladıkları küçük kayık ile eve dönerlerken bir ada bulacaklar ve adada bulunan kulübeye girecekler. Geceyi orada geçirmek zorunda kalan Ezgi ile Özgür, sabah uyandıklarında kayığın yerinde olmadığını, kaybolduğunu görecekler. Bir süre daha adada kalmak zorunda kalan Ezgi ile Özgür, birbirleri hakkında bilmedikleri her şeyi anlatacaklar. Ve aralarında bu soğuk savaş böylece son bulacak. Ve bu bölümde büyük bir yakınlaşma göreceğiz. Peki çiftimizi adadan kim kurtaracak? Bunun cevabını daha önce de verdiğim gibi Ezgi ile Özgür'ü sahil güvenlik kurtaracak. Sizlere daha önce de dediğim gibi dizimizin seti 4 ila 5 bölüm Göcek'e taşındı. Hemen hemen tüm oyuncular şu anda Göcek'te. Ezgi'nin annesi ile üvey babası da önümüzdeki bölümlerde Özgür'ün ailesi ile tanışmak için Göcek'e gelecekler. Ve iki aile birbirlerini çok sevecekler. Ayrıca bu bölümde Deniz ile Ozan'ın sahnelerini de bolca göreceğiz. Deniz ile Cansu'nun Göcek'e gittiğini duyan Ozan, bu fırsatı kaçırmayacak ve o da Göcek'e düğüne gidecek. Ve Deniz, tanıdıkça Ozan'ın diğer ilişki yaşadığı erkekler gibi olmadığını, aksine çok iyi biri olduğunu anlayacak. Bay Yanlış yeni bölüm analizimiz burada sona erdi. Daha fazla Bay Yanlış analizi için kanalımıza abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşçakalın.